Nikola Tesla, on Temmuz bin sekiz yüz elli altıda bir gece yarısı şiddetli bir fırtına sırasında doğdu. Bu olay nedeniyle ebe, Tesla'nın karanlık bir geleceği olacağını söyledi. Ancak annesi, onun ışık çocuk olacağına inandı. Bu ışık çocuğun dünyayı değiştireceğini kim düşünebilirdi ki? Tesla'nın dünya genelinde üç yüzden fazla patenti resmi olarak tescillenmiştir. Ancak birçok icadı ya patentlenmemiş ya da başka kişiler tarafından sahiplenilmiştir. Toplamda yedi yüzden fazla icat üzerinde çalıştığı bilinmektedir. Tesla neyi icat etmiştir sorusundan çok neyi icat etmemiş sorusu daha doğru olacaktır. Örneğin, elektriğin uzun mesafelerde güvenli ve ekonomik bir şekilde taşınmasını sağlayan alternatif akımı. Kablosuz iletişim ve modern elektronik cihazların gelişiminde büyük rol oynayan Tesla bobinini, kablosuz enerjiyi, floresan ve neon lambayı, dönen manyetik alanı, endüksiyon motorunu, Tesla türbinini ve daha nicelerini. Tesla, icatlarının prototiplerini zihninde tasarlayıp çalıştırabiliyordu. Çoğu mühendis gibi önce kağıt üzerinde değil, direkt olarak zihinsel bir görselleştirme yöntemi kullanıyordu. Onun dehası, görünmez güçleri görünür kılan bir büyüydü. Ancak şimdi hayal edelim, bu eşsiz zeka hiç var olmasaydı. Dünyamız, Tesla'nın kıvılcımı olmadan nasıl bir karanlığa bürünürdü? Dünya nüfusunun büyük bir kısmı elektriğe erişim sağlayamayacak, bu da eğitim, sağlık ve yaşam kalitesinde dramatik eşitsizliklere yol açacaktı. Örneğin, günümüzde elektriksiz bölgelerde yaşamın zorluğu, Tesla olmadan dünyanın genel durumu haline gelebilirdi. Nikola Tesla'nın bilim dünyasına olan katkılarını ve onun olmasaydı nelerle karşılaşabileceğimizi anlamak için öncelikle onun fikirlerinin, buluşlarının ve vizyonunun ne kadar kapsamlı olduğunu kavramamız gerekir. Tesla, sadece bir mucit değil, insanlığın teknolojiye bakışını değiştiren bir vizyonerdi. Eğer o hiç var olmasaydı, dünya bugünkü haliyle büyük ölçüde farklı olabilirdi. İşte Tesla'nın yokluğunun etkilerini düşündüğümüzde aklımıza gelebilecek bazı kritik noktalar. Tesla'nın en önemli katkılarından biri, alternatif akım sistemini geliştirmesidir. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına kadar doğru akım sistemleri kullanılıyordu. Doğru akım sistemleri, enerji kaybı nedeniyle yalnızca kısa mesafelerde etkiliydi ve geniş çapta elektrik dağıtımını imkansız hale getiriyordu. Tesla'nın alternatif akım sistemi sayesinde elektrik, büyük mesafeler boyunca neredeyse kayıpsız şekilde taşınabilir hale geldi. Eğer Tesla olmasaydı, Edison'un doğru akım sistemleri hakim olacaktı. Bu durumda, her birkaç kilometrede bir jeneratör istasyonu kurmak gerekecekti ve bu da hem inanılmaz derecede pahalı hem de çevreye zarar veren bir süreç olacaktı. Tesla'nın alternatif akımı olmasaydı, elektrik yalnızca zengin kesimlere veya şehir merkezlerine kadar ulaşacaktı.
Bugünkü gibi ışıl ışıl şehirler yerine, loş veya sınırlı bir aydınlatmaya sahip olmak normal olacaktı. Ayrıca, modern endüstriler de bu eksiklikten doğrudan etkilenirdi. Fabrikalar, alternatif akım motorları yerine daha az verimli doğru akım motorlarıyla çalışmak zorunda kalacak, üretim maliyetleri artacak ve ürünlerin fiyatı daha yüksek olacaktı. Tesla'nın elektrikle çalışan makineler için geliştirdiği dönen manyetik alan prensibi de keşfedilmeyeceğinden, elektrikli motorlar ve generatörlerin gelişimi yavaşlayacaktı. Radyo teknolojisinin babası genellikle Guglielmo Marconi olarak bilinse de, Tesla'nın bu alandaki katkıları yadsınamaz. Marconi, Tesla'nın patentlerini kullanarak radyoyu geliştirmiştir. Tesla'nın anten tasarımı ve kablosuz iletişim üzerine çalışmaları olmasaydı, radyo teknolojisi onlarca yıl gecikebilirdi. Bugün radyo, sadece bir eğlence aracı değil, aynı zamanda acil durum iletişimleri, askeri operasyonlar ve denizcilik gibi kritik alanlarda kullanılıyor. Tesla'nın vizyonu olmadan kablosuz iletişim fikri belki de çok daha sonra gerçekleşirdi. Modern çağın temel taşlarından biri olan internet bile, Tesla'nın erken kablosuz iletişim fikirlerinden ilham almıştır. Dolayısıyla, Tesla olmasaydı, dünyanın birbirine bağlanması çok daha uzun sürebilirdi. Tesla'nın en çarpıcı fikirlerinden biri, kablosuz enerji transferiydi. Wardenclyffe Kulesi, Tesla'nın bu vizyonunun fiziksel bir temsiliydi. Tesla, elektriğin kablolara ihtiyaç duymadan büyük mesafelere taşınabileceğine inanıyordu. Bu teknoloji tam anlamıyla geliştirilememiş olsa da, modern dünyada kablosuz şarj teknolojisi ve enerji transferi üzerine yapılan çalışmalar, Tesla'nın fikirlerinden ilham almıştır. Bugün kablosuz şarj teknolojisi sayesinde akıllı telefonlarımızı, saatlerimizi ve diğer cihazlarımızı kolayca şarj edebiliyoruz. Tesla'nın öngörüsü, bu teknolojinin temelini oluşturdu. Eğer o olmasaydı, bu tür yenilikler çok daha sonra gelişecekti. Tesla, yenilenebilir enerji kaynaklarının önemini çok erken fark etmiş bir bilim insanıydı. Hidroelektrik enerjinin gücünü keşfederek Niagara şelalelerinde dünyanın ilk hidroelektrik santralini kurdu. Bu, yenilenebilir enerji kaynaklarına geçişin başlangıcı oldu. Tesla olmasaydı, fosil yakıtlara bağımlılığımız daha uzun sürebilirdi. Bugün iklim değişikliğiyle mücadele etmek için yenilenebilir enerji kaynaklarına geçiş hızlandırılmış durumda. Ancak Tesla'nın bu alandaki erken adımları olmasaydı, enerji krizine karşı çözümler bulmamız daha da zorlaşabilirdi. Tesla, manyetik alanlar ve yüksek frekanslı elektrik akımlarıyla tıbbi uygulamalara katkıda bulundu. Radyoterapi gibi kanser tedavi yöntemlerinin gelişiminde Tesla'nın çalışmaları dolaylı olarak etkili olmuştur. Bugün modern tıbbın en ileri yöntemleri arasında yer alan bu teknolojiler, Tesla'nın elektromanyetik alanlar üzerindeki keşifleri sayesinde mümkün olmuştur. Eğer Tesla olmasaydı, bu tür teknolojilerin keşfi ve uygulanması çok daha uzun zaman alabilirdi. Tıp dünyası, bu teknolojilerin eksikliğini fazlasıyla hissederdi ve milyonlarca insanın hayatı bundan olumsuz etkilenirdi. Tesla'nın kablosuz enerji ve elektromanyetik dalgalar üzerine çalışmaları, uzay araştırmaları için de kritik öneme sahiptir.
Bugün uydular ve uzay araçları, kablosuz iletişim teknolojileri sayesinde çalışmaktadır. Tesla'nın bu alandaki erken vizyonu, insanlığın uzayı keşfetme kapasitesini doğrudan etkiledi. Eğer Tesla olmasaydı, bu tür teknolojiler çok daha sonra geliştirilecekti ve belki de insanlık, uzaya adım atmak için daha fazla zaman harcayacaktı. Elon Musk gibi vizyonerlerin uzay araştırmalarındaki çalışmaları bile Tesla'dan ilham almıştır. Tesla, sadece teknolojik buluşlarıyla değil, aynı zamanda hayal gücü ve vizyonuyla da insanlara ilham vermiştir. Onun fikirleri, geleceğin şekillenmesinde kritik bir rol oynamıştır. Eğer Tesla olmasaydı, birçok bilim insanı onun fikirlerinden ilham alamayacaktı ve bilimsel ilerleme daha yavaş olacaktı. Örneğin, bugünün yenilikçi şirketleri ve mucitleri Tesla'nın vizyonundan etkilenmiştir. Elektrikli araç üreticisi Tesla şirketinin ismi bile onun onuruna verilmiştir. Bu, onun sadece geçmişte değil, bugün ve gelecekte de etkili bir figür olduğunu gösteriyor. Nikola Tesla, yalnızca bir bilim insanı değil, aynı zamanda geleceği yeniden inşa eden bir vizyonerdi. Onsuz dünya, yalnızca karanlıkta kalmakla kalmaz, aynı zamanda hayallerin ve cesaretin eksikliğini de derinden hissederdi. Tesla, insanlığın enerjisini yalnızca aydınlatmakla kalmadı, aynı zamanda ona yön verdi. Eğer o hiç var olmasaydı, dünya çok daha yavaş ilerleyen, daha karanlık ve daha eşitsiz bir yer olurdu. Onun hayalleriyle şekillenen dünyada yaşamak, bizler için bir ayrıcalıktır. Bırakın gerçekleri gelecek söylesin ve herkesi eserlerine ve başarılarına göre değerlendirsin. Bugün onların olsun ama uğrunda çalıştığım gelecek benimdir.